Ramazan Bircan Pehlivan.
Abdullah Güngör geliyor.
26 numara Ramazan Bircan.
Evet, Abdullah Güngör geliyor. Hasan Cengiz'i geliyor.
Abdullah Güngör Pehlivan'ın kurası 42 numara.
Evet, Hasan Cengiz geliyor. Ali Güngör Ekin geliyor.
Evet, kura çekmeyen baş pehlivanlarımız yaklaşın masaya doğru. Haydi arkadaşlar.
Ardından Onur Şenel geliyor.
Güngör Ekim Pehlivan'ın kurası. 45 numara Güngör Ekin. Hasan Cengiz Pehlivan'ın kurası 4 numara.
Onur Şenel kurasını çekiyor.
Onur Şenel Pehlivan'ın kurası 40 numara.
Süleyman Aykırı geliyor.
Süleyman Aykırı Pehlivan'ın kurası
Arif Akın geliyor.
38 numara Süleyman Aykırı.
Ünal Karaman geliyor.
Arif Akın Pehlivan'ın kurası 17 numara.
Evet, Ünal Karaman kurasını çekmek üzere gelsin. Evet, Semih Turgut kurasını çekmek üzere geliyor. Yalova Belediyesi'nin pehlivanı Semih Turgut.
Semih Turgut Pehlivan'ın kurası.
Evet, Onur Balcı kurasını çekmek üzere geliyor.
6 numara.
Onur Balcı.
Ünal Karaman Pehlivan 32 numara.
Evet, Onur Balcı geliyor. Ardından Hamza Köseoğlu geliyor. Hamza Köseoğlu.
Onur Balcı Pehlivan'ın kurası 15 numara. Evet, Hamza Köseoğlu.
Devamında Nedim Gürel geliyor kurasını çekmek üzere.
Hamza Köseoğlu Pehlivan'ın kurası 34 numara Hamza Köseoğlu.
Mustafa Taş geliyor ardından.
Nedim Gürel Pehlivan'ın kurası 28 numara.
Feyzullah Aktürk geliyor.
Mustafa Taş Pehlivan 30 numara. Feyzullah Aktürk Pehlivan 23 numara.
Ahmet Kavakçı geliyor. Ahmet Kavakçı. Ali Gökçen geliyor kurasını çekmek üzere. Evet, Ahmet Kavakçı ve Ali Gökçen bekliyor.